Kazakistan'a döneceğiz. Kazakistan kendisi Sputnik V aşısını üretiyor. Başbakan Askar Mamin de bu aşıdan vuruldu. Ancak ülkede koronavirüsün delta varyantına rastlanmış olması tedbirlerin artırılmasına yol açtı. Ayrıntılar için Nur Sultan'dayız. Caner Salıbay karşımızda. Caner, virüsün seyri nasıl ilerliyor? Aşı çalışmaları nasıl gidiyor? Senden dinleyelim.
Teşekkür ederim Serpil Dizdarlar. Sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan Başbakanı Askar Mamin dün Kazakistan'ın Karagandı ilaç tesisinde üretilen Sputnik V aşısı oldu. Bakan şu anda iyi, sağlığının iyi olduğunu belirtti diyelim. Öte taraftan dün yayınımızda da aktardığımız gibi Nur Sultan'da koronavirüsün delta varyantı tespit edilmişti. Bugün ise Almatı şehrinde bu söz konusu vakanın varyantı tespit edildi diyelim. Şu anda Almatı şehrinde karantina tedbirlerin güçlendirilmesi konusunda yeni bir karar alındı. Nur Sultan'da ise bugünden itibaren alışveriş merkezleri, eğlence merkezleri ve kültür kültür tesislerinin faaliyetleri hafta sonu çalışma yasağı ile hafta içi ise saat beşe kadar çalışma izni verildi diyelim. Öte taraftan açık havada yapılacak ve halka açık etkinliklere ise katılımcı sayısı yüzden aşmayacak. Öte taraftan başkent Nur Sultan'da yeni bir eylem başlatıldı. Başkent Nur Sultan'da aşı olmak isteyen vatandaşlar için şu anda araba çekilişi yapılıyor. Bu eylem Nur Sultan'daki özel alışveriş merkezleri sahipleri tarafından başlatıldı ve devlet tarafından da belli bir miktarda destek alıyor diyelim. Eylemin amacı ise Kazakistan'daki aşılama hızını teşvik etmek olduğu belirtildi. Şu anda Kazakistan altı bölgesi sarı bölge kategorisinde yer alıyor. Ülkede vaka sayısı dört yüz on bir bin yedi yüz on bire yükselirken üç yüz seksen yedi bin iki yüz doksan beş kişi iyileşti. Ülke genelinde dört bin iki yüz altmış bir can kaybı yaşandı. Komşu Kırgızistan'da da salgınla mücadele devam ediyor. Kırgızistan'ın Sağlık Bakanlığı ülkede koronavirüsün üçüncü dalgasının başladığını açıklandı. Son yedi günde Oş ve Bişkek şehirlerinde yüksek vaka kaydediliyor diyelim. Öte yandan başkent Bişkek'te çalışma salgın durumu nedeniyle, kötüleşen salgın durumu nedeniyle kurulum ve kuruluşların çalışanların yüzde ellisi uzaktan çalışma moduna geçmeli diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkür ediyoruz. Kazakistan'dan da aşılama çalışmalarına, özendirici faaliyetlere dair bilgileri aktardı bize.